Böyle güzel bir iyi.
Her gün Mutfaktayız kanalından hepinize merhaba.
Ay.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle pratik bir kahvaltılık çeşidi yapıyoruz. Yumurtayla. Ben burada 3 tane yumurtamı koydum arkadaşlar. Üzerine bir çay kaşığı tuz attım. Şimdi bunlar kaynadı 3 dakika. Şimdi ben bunları alıyorum, soyuyorum yumurtalarımı. Arkadaşlar burada benim şimdi 2 tane biberim var. Ben bu şekilde biberlerimi ortadan böyle kesiyorum. Yıkadım. Şimdi bunları küçük küçük doğruyorum. Siz isterseniz kırmızı biber de doğrayabilirsiniz. Bunun yanına domates yakışıyor arkadaşlar. Domates de yapabilirsiniz. Evinizde ne varsa onu yapın yani. Ben 2 yemek kaşığı tavama yağımı koydum arkadaşlar, sıvı yağ. Onun üzerine tereyağı koyuyorum. Tereyağım eridi şimdi arkadaşlar. Ben üzerine doğramış olduğum 2 tane biberlerimi koyuyorum. Biberlerim bile biraz sotelendikten sonra diğer malzememi koyacağım. Arkadaşlar bu şekilde böyle benim biberlerim pişti. Şimdi üzerine ben yazdan hazırlanmış olduğum kendimi koyuyorum. Diyemedim. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Siz isterseniz domates de koyabilirsiniz. Kış günü ben domates almadığım için menemen koyuyorum. Arkadaşlar bunun üzerine yumurtalarımı koyuyorum. Haşlamış olduğum. Yumurtalarımızı arkadaşlar bu şekilde ortadan ikiye kesiyoruz. Ben 3 tane yumurta kullanacağım. Siz kişi sayısına göre azaltır veya çoğaltabilirsiniz. Şimdi üzerine yumurtalarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde.
Onun üzerine böyle çok az tuz atıyoruz arkadaşlar. Son olarak üzerine kırmızı toz biber koyduk arkadaşlar. Şimdi üzerine kapatacak kadar kaşar koyuyoruz. Yumurtamızın üzeri kapanacak. Kaşarımız eriyene kadar pişirmeye bırakıyoruz. Şimdi kaşarlarımız eridi arkadaşlar. Şimdi üzerine maydanoz ekliyorum ben bu şekilde. Bir tutam maydanoz. Bu tarifi hepinizin denemesini istiyorum arkadaşlar. Tam bir vitamin deposu. Sabah kahvaltıların vazgeçilmezi. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Beğeni yapın. Abone olun. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.